Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin aşk dolu fotoğraflarından, özel karelerinden, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.